Temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri. En az 8 saat az tehlikeli iş yerleri. En az 12 saat tehlikeli iş yerleri. En az 16 saat çok tehlikeli iş yerleri. Eğitimler bireysel veya grup halinde. Programlar yıllık, 2 veya 3 yıllık eğitimde kolayca anlaşılabilir, teorik ve uygulamalı. Sonunda ölçme ve değerlendirme yapılmalı. Eğitimlerdeki süreler çalışma süresinden sayılır. Bütün olarak değerlendirilemezse eğitimler, vardiya ve iş programları dikkate alınmalı. Unutma, eğitimler bir saatten az olmamalı. Programların hazırlanması ve uygulanmasından, yer, araç ve gereçlerin temin edilmesinden, eğitimlerin tutanakla kayıt altına alınmasından, katılanlara eğitim belgesi düzenlenmesinden. İşveren sorumludur, işveren. Eğitimler bireysel veya grup halinde. Programlar yıllık, 2 veya 3 yıllık eğitimde kolayca anlaşılabilir, teorik ve uygulamalı. Sonunda ölçme ve değerlendirme yapılmalı. Eğitimler yeni risklerde dikkate alınarak yılda en az bir defa çok tehlikeli iş yerlerinde, 2 yılda en az bir defa tehlikeli iş yerlerinde, 3 yılda en az bir defa az tehlikeli iş yerlerinde güvende kalınır düzenli aralıklarla tekrarlanarak. Maliyet çalışana yansıtılamaz, asla bilesin. İş kazası veya meslek hastalığı sonrası çalışana işe dönüşünde çalışmaya başlamadan önce bu durumlarla ilgili ilave eğitim vermelisin. Eğitimler bireysel veya grup halinde.
Programlar yıllık, 2 veya 3 yıllık eğitimde kolayca anlaşılabilir, teorik ve uygulamalı. Sonunda ölçme ve değerlendirme yapılmalı. Oh! Eğitimler yeni riskler de dikkate alınarak yılda en az bir defa çok tehlikeli iş yerlerinde, 2 yılda en az bir defa tehlikeli iş yerlerinde, 3 yılda en az bir defa az tehlikeli iş yerlerinde.